iPhone'umu bul özelliğiyle tekrardan problem çıkartacaktır.
Tamir masrafı çıkaracaktır.
Kullanıcı çok fazla bilmeyebilir.
Apple grubundan bahsedelim. İsmim Cem. Çocuk yaştan beri bu işle uğraşıyorum.
İsmim Cenk, iki bin sekizden beri bu işle uğraşıyorum.
İkinci el telefon almak mantıklı mı?
İkinci el güvenilir bir yerden almak mantıklı tabii. Yani güvendiğiniz bir yerden çok da farkı yoksa alınabilir. Yani bizden ikinci el telefon alıp çok mutlu olan müşterimiz de var.
Peki telefonu satın alırken, ikinci el telefonu satın alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Ee, nelere dikkat etmeliyiz? Yani dış kozmetiğine dikkat etmeliyiz. Sıvı teması olup olmadığını daha öncesinde buna dikkat etmeliyiz. Batarya sağlığı keza o şekilde önemli. Yani batarya sağlığı bitmiş bir telefon
Yani ileride sana tekrardan problem çıkartacaktır.
tamir masrafı çıkaracaktır. Bu gibi şeyler olduktan sonra yenisini niye almayayım diyebilirsin.
E, detaylı alırken bir detaylı bir kontrolün yapılması mantıklı. Hani kamerası çalışıyor mu vesaire vesaire her şeyini bir kontrol edip o şekilde almak mantıklı olabilir.
Yani bu cihaz yurt dışından mı gelmiş? Örnek iPhone grubundan yine bahsedeceğiz. Bu cihaz yurt dışından mı gelmiş? Şu an I M E I kaydı var mı? Tek numara hat üzerinde mi kayıtlı yoksa bütün hatlar çalışır mı? İşte bunları kontrol etmek gerekiyor. Dediğiniz gibi çalıntı mı?
Bir telefonun çalıntı olup olmadığını nasıl anlarız?
Yani öncelikle uzman olduğumuz Apple grubundan bahsedelim. Telefonumuz yani I M E I numarasını bizim Türkiye'de M C K S sitesinden sorgulatabiliriz. Mobil cihazlar kayıt sistemi diye tahmin ediyorum.
Bakalım mı?
O siteden kontrol edebilirsiniz. I M E I'yi sorgulattığınız zaman bu cihaz çalıntı mı, yurt dışından mı gelmiş, bu gibi bilgileri oradan edinebilirsiniz. Eğer e, çaldıran kişi emniyete başvurduysa. Başvurmadan da çalınabilenler var.
Bir de
Onu da sen anlat.
bir de farklı bir sistem var.
iCloud'da.
Bunu internet üzerinden çeşitli sitelerden e, kontrolünü yapılabiliyor. Hani bunu kullanıcı çok fazla bilmeyebilir ama e, iCloud iPhone'umu bul özelliğiyle e, müşteri kendi cihazını çalındığında kilitleyebilir ve bunu kullanımı engelle, engeller. E, cihazın açıldığında ekranına mesaj getirebilir. Yani cihaz çalın, çalınmıştır. İşte telefon numarasını yazabilir. Ve bunu e, internet yolları bazı sitelerden I M E I numarasını girerek de e, çalıntı mı, işte e, kayıp modda mı, bunların hepsini görebilecek sitelerde mevcut.
Ya Android grubunda böyle bir şey pek bilgimiz yok açıkçası. Sadece I M E I numarasını sorgulattığın zaman M C K S'den son kullanıcı emniyete başvurduysa orada zaten gözüküyor.